Renkler kısmımızın diğer bir konusu da ışığın filtrelerden geçişidir. Şimdi filtreler dediğimde ne yapacaksınız? İnce camlar aklınıza gelecek. Bunlar renkli olabilir, renksiz olabilir. Hani renkli gözlük camları var ya, onlar gibi de düşünebilirsiniz. Bir saydam cisim. Geçmişten hatırlayalım. Eğer beyaz ışığın bütün renklerini geçiriyorsa renksiz. Eğer beyaz ışığın hiçbir rengini geçirmiyorsa siyah, herhangi bir rengini geçiriyorsa o renkte ne yapılıyordu? Görülüyordu. Renkli saydam filtre üzerine düşen değişik renkteki ışıktan kendi rengindeki ışığı kuvvetli, kendi rengine yakın olan ışığı ise zayıf geçirmesini bekliyorduk. Ama bize sorarsanız hangisini görürsünüz derseniz her zaman kuvvetli olan ışığı görüyorduk. Şimdi filtreleri birazcık inceleyelim. Benim elimde bir tane renksiz filtrem var. Eğer filtrem renksizse beyazdaki gibi bütün renkleri geçirir. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor hiç fark etmez, hepsi geçer. Siyahsa hiçbirinin geçmesine izin vermez. Siyah görürüm. Eğer herhangi bir renkteyse, mesela yeşil gibi herhangi bir renk aldım. Kendi rengimi geçiririm. Bana sorarsanız hangi renkte görürsün derseniz yeşil renkte görürüm. Ama bir üst komşum olan sarı ve bir alt komşum olan maviyi de bir parçacık ne yaparız arkadaşlar? Geçiririz. Şimdi filtrelerin üzerine ışık düşürecek. İki tane ana renkte filtren var. Birisi yeşil, birisi kırmızı. Sen arkadan bakıyorsun. Bütün renkleri düşürdün. Yeşil filtre. Hiç şu kırmızıyı görmeyin önce. Yeşil filtreye gel. Yeşili kuvvetli olarak geçirirdi. Bir üst komşusu olan sarı ve bir alt komşusu olan maviyi de geçirir. Şimdi üçü birlikte geldi kırmızının üzerine. Şimdi bakıyorum ben kırmızıya sarı, yeşil veya mavinin herhangi bir komşuluğu var mı? Yok. O zaman ben ne gördüm? Siyah gördüm. Zaten ana renkler birbirinin üzerine düşerse ne oluyordu? Siyah oluyordu. Kırmızı, mavi. İki tane filtrem var. Kırmızı filtre kırmızıyı geçirdi. Turuncu bir alt komşusu azıcık geçirdi. Ama kırmızıyla mavinin bir bağlantısı var mı? Yakında komşusu falan yok. O zaman ne gördük? Siyah. Aynı şekilde sarı ve yeşil filtrem var. Sarı renk hatırlayın kayısıdan kırmızı ile yeşilin karışımından oluşuyordu. Sarı renk sarıyı güzel geçirir. Kendini oluşturan renkleri de geçirir. Kırmızı ve yeşil gibi. Ben yeşil filtredeyim. Buradan yeşil geldi mi? İkimiz de yeşil olduğuna göre ne geçirdi? Yeşil geçirir. Yeşili rahatlıkla görebilirim. Yine aynı şekilde ara renkler birbirinin üzerine gelse sarı demek. Şimdi kimden oluşuyordu sarı? Kırmızı artı yeşilden. Kayısıdan aklınıza gelsin demiştim kodlama olarak da anlatırken. Çayanı da yamaçtan düşünün. Yeşil artı mavi.
Kimi verecekti? Çiyanı verecekti. Şimdi ben bakıyorum buradan. Aslında hepsinin ortak rengi neyse onu görürsün. Bak, gelen ışık sarıdan kendini oluşturan renk sarıyı geçirdin. Kırmızıyı yeşili geçirdin. Çiyana geldin. Mavi ve yeşil. Burada da yeşil var. Ne gördük? Yeşil gördük. Ya da şöyle bakın. Bakın sarının içerisinde yeşil var. Bunun içerisinde de yeşil var. Çiyanın içerisinde de. İkimizin ortak karışım rengi yeşil olduğuna göre ne görecekmişim? Yeşil görecekmişim. Aynı şekilde yine yazayım. Sarı, kırmızı artı kimden oluşuyordu? Yeşilden. Magenta, makamdan aklınıza gelsin. Kırmızı artı kırmızı artı mavi magentayı oluşturur. Şimdi ben bakıyorum burada da kırmızı var, burada da kırmızı var. O zaman ben ne göreceğim? Kırmızı. Ortak rengim kırmızı. Sarı zaten kırmızıyı, yeşili ve kendi rengi olan sarıyı geçirdi. Magenta'ya geldim, zaten bir tek içinde kırmızı var. Kırmızıyı geçirdim. Yine bakalım, çiyan demek yeşil artı mavi demek. Magenta'da kırmızı artı mavi demek. Hepimizin ortak rengi kim oldu şimdi içine baktığımda bu karışımların? İkisinde de mavi var. O zaman neyi göreceğim? Mavi renkte göreceğiz. Hemen çiyana gönderiyorum. Bakın kendini yeşille mavi oluşturdu. Ana renkler geçti. Magenta'nın üzerine geldim. Kırmızıyla mavisi var. Kırmızıyı zaten geçirme şansın yok. Gelmedin diğer taraftan. Elinde sadece kim kaldı? Mavi kaldı. Şimdi mavi, yeşil, kırmızı üç ana renkte filtrem var. Üçünü bir peş peşe dizdim. Üzerine ışık gönderdim. Bakıyorum bak. Mavi sadece kendisinin geçmesine izin verdi. Bir de üst komşu, altta da mor var ama azıcık da morun geçmesine izin verir. Zaten şu yeşile geldiğimde yeşil maviyi de moru da geçirmez. Sadece e, ha pardon. Yeşil renk kimi geçirir? Kendi rengi olan yeşili geçirir. Bir de alt katında olan kim vardı? Maviyi geçirir. Ama bana sorarsan hangisini görürsün? Yeşili görürüm. Şimdi kırmızıya geldim. Yeşil ve mavi geliyor. Yeşil ve mavi geliyor ama kırmızıyla alakası var mı? Yok. O zaman bunların görme şansım yok. Arkadan bakan adam için filtre siyah renkte görülür. Yine şunların karışımlarına bakacak olursam, çiyan kimle kimden oluşuyordu? Yeşil artı maviden. Magenta kırmızı artı maviden. Bak şimdi buraya kadar ortak renk mavi. Maviyi geçirirsin. Sarı da kırmızı artı yeşilden. Üçünün de ortak bir rengi var mı? Yok. Hepsinde ana renkler evet parça parça kullanılmış ama üçünde ortak bir şeyi yok. O zaman çiyandaysan yeşille maviye izin verdin. Magentadasın, e, yeşil geçemez. Sadece mavi geçer. Hadi mavi geçti, sarının üzerine mavi getir. Görme şansın var mı? Hiç sarının içinde maviye ait bir şey var mı? Yok. Göremezsin. O yüzden yine siyah renk algılanır.
Şimdi renklerin kırılması ve yansımasında küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çünkü bazen geliyor karşınıza. Beyaz bir ışığınız var. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçtin. En çok kim kırılır dersem en fazla kırılan mordur. En az kırılan kimdir dersem kırmızıdır. Aynı şekilde geldim. Ee, herhangi bir teta sapma açısı olacak şekilde versin bana. Şimdi burada sapma açısı hangisi için geçerli? Hangi renk için? Bakın sınırdan giden kim var? Yeşil var. Teta açısı sınır açısı olarak sadece yeşil renk için kullanılır. Ha, daha büyük açıyla geldiğimde sınır açısından ne yapardım? E, tam yansımayı uğrardım. O zaman bu mor ve mavi için tam yansıma açısı. Kırmızı, turuncu, sarı diğer ortama geçebilirler. Daha küçük açıya sahipler. Onlar için de e, herhangi bir açı değeri olarak karşıma geliyor. Şimdi sorularımıza bakalım. Bana diyor ki kırmızı yeşil e, noktasal ışık kaynaklarının önüne aynı doğrultuda engel ve beyaz ekran yerleştirilmiştir. Beyaz ekranda oluşan renk durumu nedir? Bunu aynen ta ilk başta gördüğüm gölge yarı gölge olayları var ya, onun gibi düşünüyorum ve çizmeye başlıyorum. Bakın yeşilden şöyle ışık gönderdiğimde şurası bir bölge oluşturdu. Devam ediyorum. Aynı şekilde arkadan kırmızıdan da ışık gönderiyorum. Kırmızıdan ışık gönderdiğimde şurası da bir bölge oldu. Bir şeye dikkat ettiniz mi? Şu içte taradığım bölge ne kırmızıdan ne yeşilden kimseden ışık alamadı. Yani şu en orta kısım ne oldu? Hiç kimsenin ışık alamadığı için siyah oldu. Şimdi şu diğer kısımsa şurası ise bakın yeşil buraya ulaşamıyor. Yeşil ulaşamazsa buraya kimin ulaşmasını bekleyeceğim ben? Kırmızının ulaşmasını bekleyeceğim. Tamam mı? E buraya yeşil ulaşamadıysa kırmızı ulaştı. Şuradan yanlardan şöyle ışık aldı. Şurası ikinci bölgem kırmızı oldu. Yani olay şu. Burası siyah. Bunun üstünde bir tane var. Orası kırmızı. Peki daha sonra ekranın diğer kısmı buradan çıktıktan sonra şu boştaki kısım hem kırmızı hem yeşilden beraber ışık almaz mı? Alır. E, kırmızı ile yeşilin ben ikisini birden ışığını düşürdüğümde hangi rengi elde ediyordum? Kırmızı artı yeşil aklınıza gelsin kayısıdan sarı renkte oluyordu. Burası o zaman kırmızı artı yeşil yani sarı renkte ışık verecek demektir. Bunu böyle ikili üçlü şekilde değişik değişik size soru kalıbı olarak sorabilir. Şimdi beyaz ışık altında kırmızı ve sarı olan bir formam var. Şöyle yapayım. Burası kırmızı kısmı olsun formamızın. Şu yan tarafı da şuradan alalım. Sarı olan kısmı olsun, tamam mı? Sarı demek kırmızı artı yeşil demek. Onu da hatırlatmak için yazayım. Şimdi ne yapacağım? Yeşil ışık altında bakıyorum ben bu formaya. Yeşil ışık altında formaya bakarsam şuradan yeşil geliyor.
Şuradan da yeşil geliyor. Kırmızı ve yeşil ikisi de ana renk olduğuna göre şu bölgeyi görme şansım var mı? Yok. Ana renkler birbirinin üzerine düşürülürse siyah olarak algılanırdı. O zaman bu bölge siyah algılanacak. Peki ben sarının üzerine yeşil ışık düşünüyorum. Yeşil ışığım sarının içerisinde karışım sarı olduğu için gene yeşilim var. O zaman bu bölgeyi ne olarak algılayacağım? Ortak rengim yeşil. Formanın yeni rengi ne oldu derseniz bir tarafı siyah, bir tarafı yeşil bir forma oldu. Peki kırmızı ışık ve mavi ışığım var. Yukarıdan kırmızı düşürüyorum. Yan taraftan mavi ışık düşürüyorum. Bana dört tane bölme vermiş. Bu bölmelerin hangi renklerde görülebileceğini soruyor. Bakın kırmızıyı düşürdüğünüzde şu yukarıdan aşağı iniyorsun. bir ve iki bölgelerine kırmızı gelir. Topu düşünün, başına ışık tuttun. Yukarısı ışığı alır, alt kısmı karanlıkta kalır. Yani üç ile dördün kırmızıyla bir işi yok. O zaman bir ve ikinci bölgelerim kırmızıdan ışık aldı. Yandan ışık tutuyorum. Şöyle yandan ışık tutarsam ben şu maviden ışığım geliyor. Bakın iki ile dört numaranın olduğu yerlerde maviden etkilendi. Peki o zaman şu ben ikinin olduğu yere hem kırmızı hem maviyi birlikte düşürüyorum. E kırmızıyla maviyi birlikte düşünüyorsam bunun adı ne olacaktır? Hangi rengin karışımını veriyordu bana kırmızıyla mavinin karışımı? Magentayı veriyordu. iki numara magenta. bir numara sadece kimden ışık aldı? Kırmızıdan. Şimdi şöyle düşünün. Buradan ışık tuttuğunda, şöyle bu taraftan ışık tuttuğunda arka tarafı, yani bir numaranın olduğu yer ışık almaz maviden. Kimden alır? Sadece yukarıdan gelen kırmızıdan ışık alır. dört numarada aşağıda kalıyor. Yukarıdaki kırmızıdan ışık almaz. Sadece maviden ışık alır. üç numaraya geldiğinde kör nokta gibi oluyor. Hiçbirinden ne kırmızı ne mavi tam olarak ışık alamadığı için burası ne yaptı? Siyah oldu. Buna dikkat etmem gerekiyor. bir kırmızı, iki magenta, üç siyah, dört ise mavi renkli ışık olarak karşıma geliyor. Evet, sıradaki sorum eski bir üniversite sınav sorusundan esinlenerek yapılmıştır. Yani eski bir sınav sorusu diyeyim size. Karanlık bir ortamda kırmızı renkli perdenin, bakın şu perdeniz, bunun rengi şuraya yazayım, kırmızıymış, tamam mı? Beyaz gibi duruyor ama sizi yanıltabilir, dikkat. Kırmızı bir perdeniz var. K, M, Y dairesel bölgeleri tek dalga boylu kırmızı, mavi, yeşil renkli ışık yayan projektörlerle aydınlatıyor. Yani buraya kırmızı, buraya mavi, buraya yeşil ışığı düşürüyorsun. Peki bu projektörlerin perdede oluşturduğu aydınlanmalar da aynı şiddette olduğuna göre taralı bölge hangi renkte görülür? Çok güzel. Eğer bu perdem kırmızı olmasaydı, ben normal Venn şemasında konuyu size verirken hatırlayın.
Kırmızı, mavi ve yeşilin ana renkler olduğunu ışıkta söylemiştim. Bu üçünün karışım bölgesinde ne olduğunu söylemiştim? Beyaz olduğunu söylemiştim. Eğer benim perdem olsaydı beyaz renkte, kırmızı değil de beyaz olsaydı cevap beyaz çıkacaktı. Ama dikkat, tamam burası beyaz ışık oldu ama arka fonda ne var? Kırmızı bir perdem var. O yüzden burayı ben ne olarak algılayacağım? Kırmızı olarak algılıyorum. Nedeni ne? Perdem kırmızı çünkü. Tamam mı? Normal şartlarda aldığımda beyazdı ama arkaya fona sen bir kırmızı perde yansıttığın için kırmızı perdeye beyaz ışıkta bakıyorsun. Ne görürsün? Kırmızı görürsün. Cevap kırmızıdır. Geldik diğer bir sorumuza. Yeşil ışık altında e, mavi ve sarı renklerde oluşan bir bayrağı. Yeşil ışık altında şekildeki gibi sarı camın arkasından bakan. Bakın camınız sarı, yeşil ışığınız var. Mavi ve sarı renklerde bir bayrağınız var. Şöyle alayım ben. Şurası mavi rengi olsun. Burası sarı rengi olsun. Önce bir yeşili düşürelim. Sonra gerisine bakarız. Burasına da yeşil düşürdün. Diğerine de yeşili düşürdün. Ana renkler birbiri üzerine geliyor. Yeşil ve mavi. Ana renk olduğuna göre burası siyah olacak. Sarı demek kırmızı artı yeşil demek değil miydi? Bunda da yeşil var. Bende de yeşil var. O zaman buradan filtreye gelen ne oldu? Yeşil oldu. Şimdi sen filtreye bakıyorsun ya, siyah ışığı soğurdu. Bu tarafın zaten siyah oldu. Ama şurası ışığı soğurduğu için buradan ne geldin? Yeşil geldin. Yansıttı yani pardon e, yeşil ışığı yansıttığı için sarı yüzeye yeşil geldin. E, sarı camdan da yeşil kendini oluşturan renklerden biri olduğu için geçti. Ne gördük o zaman? Bir tarafını siyah, diğer tarafını yeşil olacak şekilde algılamış olduk. Tamam mı? Güzel bir soruydu yine benim için. Ona da dikkat etmeniz gerekiyor. Peki siyah yeşil algıladık. Şimdi saf sarı ışık dedim. Saf sarı ışıkla hatırlayın bir de karışım sarı vardı. Şimdi biraz onlara çalışalım. Ben saf sarı ışık altında kırmızı renkli örtüye bakarsam hangi renkte görürüm? Işıkta karışım olan ışığı kırmızı artı yeşil biraz önceki sorularda kullandığım gibi alabiliyorsunuz. Bir de saf sarı ışık yani doğal güneşten gelen sarı ışığı bana söyler. O bir enerjidir. Enerjisini bölüp parçalayamazsınız ışığı. O yüzden sen kırmızı renkteki bir yüzeye saf sarı ışık altında baktığında sarı ışık ne algılarsın her zaman? Siyah algılarsın, tamam mı? O yüzden sorularda dikkat edin. Hani karışım sarıdan mı bahsediyor yoksa normal saf sarı ışıktan mı bahsediyor? E, cevap ona göre çünkü değişecektir.
Şimdi beyaz bir yüzeyim var. Eşit miktarda kırmızı ve mavi ışınlar düşünüyor, düşürüyorum. Ne istiyor benden? Ee, şimdi yüzeyimiz beyaz zaten. Ben buraya bir kırmızı gönderdim. Bir de şuradan tuttum. Mavi ışık gönderdim. Şimdi kırmızı artı mavi kimi veriyordu bize? Makamdan aklınıza gelsin demiştik. Magentayı veriyordu değil mi? Eşit tonda düşürüyorum. Yüzey hangi renkte görülür? Yüzeyin alt rengi beyazdı zaten. O zaman algıladığım renk, yani aynen şöyle beyaz yüzeye kırmızı maviyi düşür. Ne görürsün? Magenta olarak görürsün. Yine buna benzer bir sorumuz daha var. Mavi renkli bir kitaba. Kitabın mavi renk ana renklerden bir tanesi. Sarı ışık altında bakıyorum. Sarı. Sarı ışık, hani karışım sarı olsa e, görme şansım var mı? Kırmızı ile yeşilden oluşurdu zaten. E, ana renktir zaten mavi. Üçü birbirinin üstüne düşse ne olarak algılayacağım ben bunu? Siyah olarak algılayacağım. Kitabım siyah renkte görülür. Ee, beyaz ışık altında beyaz ve kırmızı görünen. Şimdi bir cismin var. Beyaz ışık düşürmüşsün. Yani şu kağıdı düşünün. Şu anda şu kağıdı beyaz görüyorsunuz. Niye? Çünkü ben buraya beyaz ışık düşürmüşüm. Beyaz ışık altında beyaz görünmesi için kendi renginin beyaz olması lazım. Ve kırmızı görünen, kırmızı görünmesi için beyaz ışıkta senin rengin neyse onu görürsün. Demek ki burası kırmızıymış. Ben buna beyaz ışık altında bakmışım. Yani görsel dediğimiz şu. Beyaz ışığa beyaz düşürdüm. Kırmızıya beyaz ışık düşürdüm. Cisme doğal sarı ışık altında bakılırsa, heh, az önceki soruma benziyor. Doğal sarı ışığı bölüp parçalama şansım yok. Şimdi ben şuraya sarı ışık düşürsem güneş ışığındaki gibi, beyaz rengin üzerine neyi düşürürsen onu yansıtır. Beyazın üzerine sarı mı düşürdün? Bu nasıl algılanır? Sarı algılanır. Yani sarı görülür. Tamam mı? Sonra ne yapacağım? Kırmızı bir yüzeyim var. Bak burası kırmızı. Kırmızı yüzeyime sarı ışık düşürüyorum. Ama aynen az önceki sorudaki gibi. Tamam, sarı hemen atlamayın, kırmızı ile yeşilden oluşur demeyin. Buraya ne dedi? Doğal sarı ışık düşür dedi. Yani saf sarı ışık düşürüyorsun. O zaman bu ne olacak? Siyah renkte görülecek. Tamam mı? O zaman birincisi beyaz olan yüzey sarı görülür. İkincisi doğal, e, doğal sarıyı kırmızı yüzeye düşürürsem siyah görülür. Şimdi filtre vermiş bana. Görselde yeşil, mavi, kırmızı ve sarı ışık demetinin önüne şekilde gibi beyaz, magenta ve sarı filtreler konulmuş. Sarı filtrenin önündeki gözlemci hangi ışık renginin ulaşacağını bulalım diyor. Bir kere beyaz ışık hepsini geçirir. Beya, pardon, beyaz filtre hepsini geçirir. Yeşil geldi.
Yeşil, mavi, birazcık da değiştirmiş. Bu kırmızı, bu da sarı. Kendisine göre renk vermiş. Şimdi magenta'ya geliyorum. Magenta kimden oluşuyordu? Kırmızı artı kimden oluşuyordu? Makamdan aklınıza gelsin. Kırmızı artı maviden oluşuyordu. O zaman kimi geçirecek? Kırmızı artı maviyi geçirecek. Hemen geçirelim. Kırmızım geçti. Mavi neredeydi? Heh, mavim geçti. Sarı kimden oluşuyordu? Kayısıdan aklınıza gelsin demiştik. Kırmızı artı yeşil sarıyı oluşturuyordu. Şimdi ortak rengim kim var burada? Geçebilecek. Mavinin geçme şansı yok. Sadece kim geldi? Kırmızı geldi. Aslında bakabilirsiniz. Bak burada da kırmızı var. Burada da kırmızı var. Hemen uğraşmak istemezsen oradan da görebilirsin. Beyaz zaten hepsini geçiriyordu. Ortak rengim kırmızı olduğu için. Peki beyaz ışığı ben heh, bakın sarı ışık demiş. Kırmızı artı yeşilden oluşan. Yine güzel bir soru var elimde. Görseldeki şu kitaplarınız kırmızı, tamam mı? Siyah beyaz olduğu için böyle çıkıyor. Bunların hepsi kırmızı kitaplar. Kırmızı bir kitabım var. Kırmızı kitaba beyaz düşür, sarı düşür, yeşil düşür. Ne renkte görülür diye sana sormuş. Bir kere beyaz ışık. Şurada kırmızı kalemle yazsam sen bunu kırmızı görürsün değil mi? Niye? Çünkü beyaz ışık altında beyaz yüzeyde yazıyorum ben. Neyse rengim onu göreceğim. Bir kere beyaz ışığı neyse rengin onu gösterir. Kırmızı gösterir. Beyazı düşürdüm. Yüzeyim kırmızı olduğu için kırmızı gördüm. Gelelim sarı ışık düşürmeye. Sarı ışıkta da şuna dikkat ediyorum. Işık olduğu için bakın kırmızı var elinde. Kitabım da kırmızı, ortak renk bu da kırmızı, bu da kırmızı. Normal sarı ışık olduğu için, bu karışım sarı olduğu için kırmızı algıladım. Yeşil kırmızı ikisi de ana renkler. Ana renkler birbirinin üzerine denk gelirse siyah olarak algılanır. Hem renkte hem filtre konusunda. O zaman burayı da ben siyah olarak algılamış olacağım. Evet, son sorum ve e, bu çok güzel bir üniversite sınav sorusu. Ama burada tam renkler çıkmamış. Neyse ben size bunun orijinalini atarım arkadaşlar. Sadece soruyu okumak istiyorum. Onur ağaç kütüklerini kullanarak lokantasını işaret eder ve arka fonu siyah olan şekil birdeki gibi tabela yapıyor. Bu tabelanın e, lokantanın önünden geçen araç sürücüleri tarafından karanlıkta daha iyi fark edilmesi için kütüklerde oluşturduğu harfleri boyamaya karar veriyor. Yani şurada onun bir lokantası var. O burada lokantayı harflerle boyayacak. Bakın size boyanın renklerini ve ışığın renklerinin şemasını vermiş. Boyadaki renkler, ışıktaki renkler. Onur'un kullanabileceği değişik boya seçenekleri içerisinde bütün boyalar şekil ikide çiyan, magenta, sarı renk veya Bunların karışımından oluşmaktadır. Otomobilin farları ise kırmızı, yeşil, mavi renkli ışınların farklı oranlarda birleşmesi sonucu ne oluyormuş? Sarı. Yani sarı ışık yayacaksın. Yani sarı ışık altında lokantaya bakıp fark etmeye çalışıyorsun. Tamam mı? Şimdi verilen bilgilere göre sarı ışık yayan otomobil farlarıyla aydınlatılan tabela aşağıdaki renklerden hangisiyle boyanırsa diğer renklerde, renklerle boyandığı duruma göre fark edilmesi zor olur. Yani ben bunu sarı düşürüyorum. Bu karışım sarıdır. Şimdi sarı sarıda algılanır. Sarıda kırmızı algılanır. Sarıda yeşil algılanır. Ee, sarıda başka neyi algılayabilirim? Çıyanın üzerine düşürsem yeşil artı mavidir çıyan. Yeşil artı mavi. Sarıda da karışım sarı olduğunda kırmızı artı yeşil ortak renktir. Gene yeşillerin algılanma şansı var ama mavi bir durumla baksam sarı mavi birbirinin alakası var mı? Yok. O yüzden bu ne yapacaktır? Siyah olacaktır. Siyah olduğu için de benim bunu algılama şansım kalmaz. Zaten karanlıkta arıyorum lokantayı. Bu da geçen yılın üniversite iki bin on dokuzun T Y T üniversite sınav sorusuydu ve güzel sorularından bir tanesi de hem ışık hem de boya renklerini birleştirip sormuştu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.